M H R Oto Servis Cizre'de açıldı. Cizre'de oto tamir hizmetlerinde yüksek kalite. Oto tamir, periyodik bakım onarım işlemleri ve yedek parça hizmetinin yanında yedi yirmi dört acil servisiyle hizmet veren M H R Oto Servisi Cizre'de oto tamir alanında söz sahibi yapısıyla kullanıcılara dört mevsim özel bakım desteği sağlıyor. Audi, B M W, Skoda, Seat, Mercedes, Opel, Peugeot, Citroen, Renault, Volvo, Volkswagen ve sayamadığımız birçok araç markaların tamiri bakımı yapılır. Oto tamir hizmeti. M H R Oto Servisinde periyodik bakım hizmetleri veren firmamız, her yaşta ve her modelde aracınızın periyodik bakım hizmetlerini yapıyor. Son teknoloji cihazlarıyla arıza tespiti yapan ekipmanlarımızla üstün hizmet alırken uzman personelle bu arıza tespitleri belirlenerek uygun çözüm yöntemleri belirleniyor. Parça değişimi gerektiği noktada orijinal parça temini sağlayan firmamız, üretici firmayla bağlantı kurarak ihtiyaç duyulan parçayı tedarik ediyor. M H R Oto Servisinde araçlarınız belirli bir kilometre mesafe sonrasında düzenli olarak bakım işlemi ihtiyacı duyar. Bakım işlemlerinde motor birçok yönden ele alınırken motor yağı ve özel parça değişimleriyle onarım işlemleri yapılır. M H R Oto Servisi adres Konak Mahallesi bin üç yüz on yedi Sokak numara yirmi bir Şırnak. Yeni Yol Cizre A V M'den iki yüz metre ileride. Telefon sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk altı seksen sekiz sıfır üç sıfır beş yüz kırk beş beş yüz üç kırk dört kırk yedi.